Sana söyleyeyim kardeş acısı nasıl bir şey olduğunu. Ben abimi kendi ellerimle toprağa verdim. Her Allah'ın günü kendimi yedim bitirdim. Engel olsaydım abim yaşar mı diye düşündüm.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Hançer'in güveni Cihan'a karşı büyük bir boyut kazanacak, Hançer Cihan'ın yaptığı hiçbir şeyi sorgulamayacak, Cihan Hançer'in yanında oldukça Beyza deliye dönecek, Beyza Hançer ve Cihan'ın birlikteliğine yeni bir plan yapacak ve Mukadder'in bu evliliğin uzamaması için dolduracak, Mukadder Sinem'e karşı açtığı büyük savaşla, Sinem'i çileden çıkartacak, Hançer Sinem'in çaresizliğini fark edecek, Mukadder'in onun yanında olduğu için Sinem'e yaşattıkları ağır gelecek ve Hançer Sinem'in Mukadder'den kurtuluşunu sağlayacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.